Ağaç hatmi Hibiscus syriacus. Ebe gümecigiller familyasına ait bir ağaç türüdür ağaç hatmi bitkisi. Yaklaşık 2 ile 4 metre boylanabilir, hatmi çiçeğine benzer çiçekler açmaktadır. Bitki çiçekleri oldukça dayanıklı olup vazoda uzun süre solmadan saklanabilen bir özelliğe sahiptir. Ağaç hatmi güneşli yerleri sever, ayrıca rüzgarlı havalara dayanıklı olup kış soğuklarına da çok toleranslıdır. Humuslu ve geçirgen topraklarda iyi yetişir. Daha çok park ve bahçeleri süslemede kullanılan bir ağaç türüdür. Ağaç hatmi çiçekleri şifalı olarak kullanılmaktadır. Çiçekleri vücut sistemlerini düzenlemede kullanılmakla birlikte kurutulan çiçeklerinden çayı yapılarak sindirim sistemlerine, regl ağrılarına ve vücut yaralarına karşı kullanıldığı bilinmektedir.